Görmüş olduğunuz telefonla ilgili bir takım malzemeler. Sırayla başlayalım. Şunlar regletlerimiz. İlk telefon evinize gelmeden önce bina girişlerinde olur. Genellikle bunların kutuları. Giriş kutusu, girişe bir tane reglet, çıkışa da bir tane reglet konulur. Aralarında şu genelde mavi beyaz aktarma kabloları ya da jumper dediğimiz kablolarla hatlar birbirine aktarılır. Şimdi onları birazdan göstereceğim. Şurada telefona bağlanan şu şekilde RJ11'lerimiz var. Bunlar şu şekilde bağlandıktan sonra prizlere şu şekilde takılır arkadaşlar. Bir tane telefon prizinin arkasını görüyorsunuz. Bu eski bir telefon prizi. Sıvı altı bir priz. Şuraya veya şuraya gelen hat, telefon hattı bağlanabilir. Ondan sonra bir başka telefon prizini görüyorsunuz. Bu da sıva üstü bir hat prizimiz. İçini açmadık. Giriyor, çıkıyor. Genelde kanallı sistemlerde bu da kullanılabilir. Telefon şunlar arkadaşlar bağlantı kabloları. İki tarafı çakılmış. Şu tarafı ve şu tarafı çakılmış. Neyle çakılıyor? Şu telefon pensemizin arkadaşlar şu ucuyla içine takıp çakıyoruz. Bunu birazdan gösteririz. Hatta şöyle hızlıca gösterebilirim nasıl çakıldığını. Şu orta uca ikisini herhangi bir şekilde soymuyorsunuz. Soymadan iyice ittiriyorsunuz. Şunu iyice ittireceksiniz. Sonuna kadar ittirin, ittirin. İttirdiniz. Yandan ve sağdan kontrol edin, sağından solundan. Evet, gitmiş mi? Gitmiş. Sonra şuraya alıp bakın şu şekilde bastınız mı bu telefon RJ11 jack'ını basmış olursunuz. Tıpkı RJ45'te olduğu gibi. RJ45'te de şurayı kullanıyoruz. Şu orta ucu kullanıyoruz. RJ telefon giriş kablolarında da telefon makinesinin girişinde çıkışında kullanılan bir kablo vardır. Orada da bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Şu test aletimiz hatların testini yapmamızı sağlıyor. Bunun birkaç tane özelliği var arkadaşlar. Hat bulmada da bunu kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Mesela aşağıdaki hat, diyelim ki bina girişindeki hat tabunun birini bağlıyorsunuz. Yukarıdan kontrol ediyorsunuz hangisinde var. Takıyorsunuz. Öten ya da çakışan hat bulunmuş oluyor. Ama aynı zamanda şu şekilde sağlamlık kontrolünde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Bakın örnek olarak bir tane hattın, şu yapılmış telefon kablosunun sağlam olup olmadığını görelim. Evet, bakın gördüğünüz gibi ikili olduğu için 3 ve 4 yanacak. Evet, 3 yanıyor, 4 yanıyor gördüğünüz gibi. Bu kablonun sağlam olduğunu gösterir. Eğer bununla biz RJ45 kablosu, yani internet kablosu kontrol edecek olsaydık, 8'li olduğu için o şuraya kadar ne yapacaktı? Gelecekti arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Sonra bunu anlattık, bunu anlattık. Dilerseniz şunların telefon kablosu olduğunu, şunların jumper olduğunu anlattık. Jumper kablosu olarak kullanıldığını anlattık. Dilerseniz şurada krone çakısı ya da kepkeple telefon hattını nasıl yaptığımızı şuradan anlatıverelim. Bizim krone dizilerimiz ya da regletlerimiz şu şekilde onludur. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10'a kadar, yani 0 10'u, bunun 10 olduğunu anlıyoruz. 10'a kadar hat bununla verebiliriz bir krone dizisinden. Bakın sağında ve solunda birer tane geçiş var. Buraya gelen hatları şu şekilde bir tane örnek bir kablo. Şurada daha önce hazırlamış olduğumuz bir kablomuzu. Diyelim ki bu hat giren hat. Ne yapıyoruz? Çiftler var. Bakın burada renk çiftleri var. Tabii bu telefon kablosu değil. Bu Cat 5 kablosu. Cat 5 kablosu, yani internet kablosu. Ama biz şu çiftlerden örneğin şunu ne yapalım? Bir numaralı hatta çakalım. Kep bıçağıyla ya da korona çakısıyla bunu çakalım. Çakmayı size göstereyim. Şimdi şu şekilde herhangi bir soyma işlemi yapmadan, bak herhangi bir işlemi yapmadan bunu buraya aktardım. Bak bu şekilde aktardım. Ne yapacaksın? Bakın yönü, bak bıçağın şu yönü bu tarafa bakacak. Diğer yönde şu şekilde kanala yerleştiriyorsun ve şu şekilde hızlıca itiyorsun. Normalde bıçak iyi ise bakın şurayı keser ve bunu koparır aslına bakarsanız. Bakın kopmuş hatta.
İkinci hattı çakalım. Ne yaptım? Bakın bunu da çakmış oldum. Şu fazlalıkları şuradan şeyle alıverelim şuradan. Bakın. Evet. Karga burun olsaydı daha iyi olurdu da. Şunları temizleriz sonra. Neyse. Şunların gelen hatların hepsini biz arkadaşlar ne yapalım? Çift çift çakalım isterseniz. Hepsini yerleştirelim. Evet. Şunu da yerleştirdik. İttirdik. Yeşili yerleştirelim. Yeşil ve yeşil beyaz. Yeşil beyaz. Biz şimdi buraya kaç tane hat beslemiş oluyoruz? 4 tane. Niye? Çünkü cat 5 kablosunda kaç tane uç var? 8 tane uç var. 8 tane olunca otomatikman buraya en fazla bu kabloyla ne verebiliriz? 4 tane hat verebiliriz. Şimdi tabii bunu böyle çakmakla bırakmıyoruz. Hangi hatları hangi yere çaktık, renk renk kodladık. Sonra bir de bunun bir projesini hazırlıyoruz. Yani diyelim ki şu 1 numaralı dairenin birinci telefon hattı, şu da 1 numaralı dairenin ikinci telefon hattı şeklinde bunu ne yapmamız gerekiyor? Kodlamamız, daha sonra iş yapan kişilere yardımcı olmamız gerekiyor. Bunu da ya şeyle silinmeyen asetat kalemiyle şeye çizebiliriz, pano kapağına çizebiliriz, orada göz kodlayabiliriz ya da şey yapabiliriz. Bakın bu ne olmuş oldu? Gelen hatlar, postaneden gelen hatlar. Bir de giden hatlarımız var. Gelen hatlar, giden hatlarla kesinlikle ne yapmaması lazım? Karışmaması lazım. Onu da temsili olarak şöyle gösterelim. Onu da ne yapacağız? Birini alttan gösterdik, birini de üstten gösteriverelim. Tabii bunlar normalde bakın cat 6, cat 5 ya da cat 6 kablosunun ortasında bir tane ne vardır? Artı vardır. Çiftler halindedir bunlar. Şunu bakın. Açmanın yöntemi böyle birbirine şey yapabiliriz. Şu şekilde ortaya ince bir tornavida takıyoruz bak. Bak taktık şu şekilde. Güzelce. Yani şunlar pürüzsüz dümdüz olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şu şekilde bakın sırtıyla da hatta düzelttim. Sonra şunu açayım.
Bu 8 taneyi açmamıza gerek yok arkadaşlar. 2 tanesini temsil olarak açayım, göstereyim. İki hattı açtım, gösterdim. Şimdi bunu da ne yapacağız? Şu giden hatta çakacağız. Bu defa az önce alttan çakmıştık. Bu defa ne yapacağız? Üstten çakacağız. Kahverengi, kahverengi beyazı. Kahverengi, kahverengi beyazı. Şuradan itibaren ne yapalım? Bir numaraydı bu. Bakın az önce yukarıya çakmıştık. Aşağı çakmıştık. Aşağıdan çakmıştık. Giden hat olduğu için bunu da yukarıdan çakalım. Aynı şeyi yukarıdan da aşağıdan da çakabiliriz. Bunu da çaktık. Şimdi giden hattım var. Gelen hattım da var. Ben buradan şuraya ne yapmak istiyorum? Hat aktarmak istiyorum. Ne yapacağım o zaman? Alacağım şu kahverengi beyaz kablomu. Bakın şu jumper kablomu alacağım. Şöyle aldım. Şuraya getireceğim. Yerleştireceğim güzelce. Sonra bakın yönünü her defasında değiştiriyorum. Yukarıdan aşağıdan nasıl çakacaksam. Evet. Şu olmadı. Şu olmadı. Evet. Şunu da tekrar. Jumper kablo bu şeylerde makas gibi bir şey var arkadaşlar. Biz kabloyu soymadan içeriye doğru ittirmiş oluyoruz hızlı bir şekilde. Ve o metal olan iletkenlerin arasında bizim iletken ne olmuş oluyor? Temas sağlamış oluyor, tamam mı? Dolayısıyla herhangi bir şey yok. Yani bunu da ne yapacağım ben? Şunu karşı tarafa aktarmış. Şunlarla o aktarmış olacağım. Şu kahverengi kahverengi beyaz olsun şu şekilde. Şöyle. Şu hattı buraya, bakın yönüne dikkat edin. Aktaracağım. Ne yapmış oldu? Gelen vatandaş, postacı, postaneden gelen görevli, gelen hatta giden hattı aktarmış oldu. Sonrasında ne yapacak? Kontrollerini yapacak. Kontrollerini yaptıktan sonra diyecek ki evet, sizin evinizde ben artık telefon hattını verdim. Yani ana bağlantılar bu şekilde. İçerideki hatlarda da muhtemelen bir şu şekilde priziniz olacak. Gelen hatlarda bu prizlere ne yapacak? Bağlanacak arkadaşlar. Bunu yapmış olacağız. Tabii ki kontrollerimizi yapacağız sonrasında da. Bunları çalıştıracağız. Burada bir takım kablolarımız var. Örnek bir kablo, birkaç tane kablomuz vardı. O Cat 5 gördüğünüz gibi.
Bu da başka bir kablo dikkat ederseniz. Bu kablo özelliği itibariyle bakın arkadaşlar, şurada bir ekran var. Bu ekran görüntü aktaran sistemlerde olur. Yani görüntüyü ne aktarır? Kamera aktarır. Diyafondur mesela. Görüntülü diyafon aktarır. Şu ekran varsa bunun amacı görüntünün dışarıdan herhangi bir etkiyle bozulmaması için. Yani parazitlenme, başka bir manyetik alan vesaire gibi bozulmaması, sağlam bir şey gitmesi için. Bakın şu anten kablosu gibi zaten şurası gördüğünüz gibi. Peki şu ne diyeceksiniz? Bu da arkadaşlar besleme kablosu. Dolayısıyla bu bir ne olmuş oluyor? Kamera kablosu olmuş oluyor arkadaşlar. Telefon kablosundan gördüğünüz gibi farklı. Konumuzla pek alakası yok ama örnek olarak onu da ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Eskiden şöyle bir telefon prizlerimiz vardı. Telefon jackları böyleydi. Ama şimdi evimizde kullandığımız jacklarımız bu şekilde olduğu için bu prizleri pek ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Ama eskiden bu tip telefonlar ve bunların jackları da vardı. Hala da belki evlerinde bu jacklardan kullananlar olabilir. Gerçi telefon cihazları artık pek eskisi gibi kullanılmıyor ama gene de bunlardan eski binalarda rastlanılabilir. Ama genelde artık telefon cihazları bu şekilde oldu. En nihayetinde arkadaşlar yani evet evlerde telefon hattı pek kullanılmıyor ama en nihayetinde internet hattı kullanılıyor. İnternet hattı içinde bir telefon hattına çoğu zaman ihtiyacımız var. Dolayısıyla telefon hattını bu amaçla kullanabiliyoruz. Yani evdeki modemin en azından beslemesi için kullanabiliyoruz. Tabii bazı özel uygulamalarda şey vardır. Eve cat 6 ile internet çıkar. Ortak bir santral yaparlar genelde bodrum kata ya da böyle ısıdan etkilenmeyen bir yere. Bu şekilde yaparlar. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Kısaca şunu da söyleyelim. Elimizde şu kepkepin işte ya da korona çakısının ya da paşlamanın ne derseniz birkaç tane ucu var. Bakın şu ittirmek için, şu da az önce takmış olduğumuz hatları ne yapmak için? Sökmek için. Ne yapıyoruz? Şuradan asılıyoruz. Bakın bu şekilde olmuyor ama asılıyoruz. Geri ne yapıyoruz? Söküyoruz arkadaşlar. Bakın sökmek için de uçları var. Takmak için de uçları var. Şu şekilde bastırınca şurası ne yapıyor? Fazlanın, kablonun fazlalığını koparmış oluyor. Bu kadar şimdilik söyleyebileceklerim.